Bu soru çok hoşuma gitti. Gerçekten merak ediyorum cevabı.
Ya mükemmelim. O şirketi yıkarım ben. <laughs> Yakarım, yıkarım.
Evet, şimdi üçüncü soruyu okuyorum. Birbirinize küsüyor musunuz? Küs kalma süreniz en fazla ne kadar sürüyor?
Yağmur ne oldu? Eda. Güzel bir soru. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdiniz?
Birbirinizin yerine sınava, derse girdiniz mi?
Nasip de varsa. Yemek yemek.
Diğer
Bu videodan sonra artık küsüyoruz. Hiç kimse kimseyle bütün bu şeyini kesiyor, ilişkisini.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yağmur.
Ben de Damla.
Bugün bu videoda sizlerden gelen soruları cevaplayacağız. Ve bu videomuz ikinci video olacak.
Eğer ilk videomuzu izlemediyseniz şuraya veya buraya kart ekleyeceğim. Önce o videomuzu izleyin. Daha sonra bu videoya dönebilirsiniz.
Böylelikle bizi daha iyi tanımış olursunuz. Bu sorular bize Instagram üzerinden soruldu. Eğer Instagram hesaplarımızı bilmiyorsanız size tekrar söyleyelim. Bizleri takip edin.
Ben Damla Tas 8.
Ben Yagmur Tas 8. Zaten alt tarafa yazacağız tekrardan.
Bir de YouTube için açtığımız ortak bir hesabımız var. Onu da burada söylemiş olayım. Yagmur Damla Tas 2S ile. Zaten bunları açıklama kısmına ekleriz. Oradan da bulabilirsiniz.
Takipte kalın.
O zaman sorulara geçelim.
Evet, o zaman ilk soruyla başlayalım. Okuyorum. İkiniz farklı ortamlardasınız ve biriniz üzgün. Diğeri de onun üzgün olduğunu hissediyor mu?
Evet, hissediyoruz. Yani farklı ortamlarda bile olsak hani o gün içimize bir burukluk oluyor ya da ne bileyim mutlu oluyoruz. Yani ruh hallerimiz aynı oluyor diyebilirim. Yani farklı ortamlarda olsak bile hissediyoruz.
Aynen, direkt mesela ben çok mutlu olayım, bir anda bir modum düşüyor ve içimde bir şey hissediyorum. Diyorum kesin Damla'ya bir şey oldu ve gerçekten hani onunla iletişime geçtiğimde gerçekten üzgün olduğunu veya ona bir şey olduğunu söylüyor. Bunları gerçekten hissediyoruz. Soruya geçelim. Bu soru çok hoşuma gitti. Gerçekten merak ediyorum cevabını. Sizlerle de hemen paylaşıyorum. İkiniz de aynı anda bir şirkete CV verdiniz. Ama sadece birinizinkisi kabul edildi. Nasıl hissederdiniz?
O şirketi yıkarım ben. <laughs> Yakarım, yıkarım yani. Hayır. Ne farkımız var ki, ikimizi de kabul etti kardeşim yani. Onun işi var, benim işim yok yani. Olmaz. Ben bu durumu kabul etmez. Ben bu şekilde cevaplamak istiyorum.
Bence şöyle, hani ben direkt kriterlere bakardım. Derim ki mesela Damla benden bir dil fazla biliyorsa derim ki tamam, onun benden avantajı var, o benden daha üst, hak etmiştir derim. Ama ikimiz de aynı şey bilgilere sahipsek, CV'miz ikimizin de aynıysa o zaman da yani ne bileyim birazcık da şans işi mi diyelim. Öyle de olabilir. Tabii hani eğer ben o işi kazandıysam kendi adıma sevinirim. Ama bir yanım buruk kalır çünkü ikizimin işi yok. Mesela o seçilebilirdi ama ben seçilmişim. Onun işine de engel olmuş gibi bir şey oluyor. Ama bilmiyorum, hayırlısı olsun tabii ki temennim ikimizin de aynı anda işe girmesi.
Evet, şimdi üçüncü soruyu okuyorum. Birbirinize küsüyor musunuz? Küs kalma süreniz en fazla ne kadar sürüyor?
Evet, küsüyoruz tabii ki de ama öyle çok sürmüyor yani. En fazla bir 10 dakika. O kadar bile sürdüğünü düşünmüyorum.
Aynen, biz bir anda böyle patlıyoruz, bir anda sönüyoruz. O şekilde gidiyor uzun süre.
Küs kalamıyoruz yani.
Aynen. Dördüncü soru. İkizinin olmamasını ister miydin?
Ben hayır yani şu halimden memnunum. İkizim iyi ki var diyorum yani. Olmamasını istemezdim.
Ya ben de şu halimden memnunum. Yani ikizim iyi ki var diyorum ama tek çocuk olmayı, hani ikizimin olmamasını da isterdim. Ne bileyim, güzel bir tecrübe de olabilirdi, sıkıcı bir tecrübe de olabilirdi. Bilmiyorum. Yani şu anki halimden memnunum ama ikizimin olmamasını da <laughs> isterdim. Beşinci soruya geçelim. Anlaşamadığınız konular oluyor mu?
Evet, tabii ki oluyor yani. Hani ikiziz diye her konuda hemfikir olacağız diye bir şey yok. Hani normal bir insanların da anlaşamadığı konular olabiliyor.
Aynen. Mesela Damla çok pratik. Ben ona göre daha çok uyuşum. O konuda sürekli tartışıyoruz. Bana üstüme geliyor işte niye bu kadar yavaşsın falan. Yani ben de böyleyim. Bu konuda bayağı anlaşamadığımız durumlar oluyor. Diğer soruları sen oku istersen Damla, al.
Olur. Diyorum. Herhangi bir film izlerken aynı sahnede ikiniz de aynı duyguları mı hissediyorsunuz?
Yani genelde aynı oluyor. Filmlerde ben aşırı duygusal oluyorum. Böyle çok saçma bir sahne, ağlamazsın, gülmen gerekir. O sahnede bile ağlayabiliyorum. Çok değişik bir hissiyata kapılıyorum. Hatta bazen Damla şey diyor, dalga geçiyor. Bu sahnede de ağlamazsın yani, o kadar abartma falan diyor.
Valla aynen. Hani öyle filmde aynı sahneymiş falan değil yani. Genelde aynı hissiyatlara sahip olabiliyoruz. Mesela hani ben durumu falan hiç bilmiyorum. Yağmur ağlıyor. Ben burada arkadaşımla gülüyorken hani o ağladı diye benim de ağladığım zamanlar oluyor. Ama yani olayı hiç bilsen de bilmesen de direkt istemsizce gözümden yaş akıyor. Yani bu olayı da birçok kez yaşadık, hatta etrafımızda bizi gören insanlar var. Hani Yağmur ne oldu? Damla da ağlıyor, sana ne oldu falan. Bu şekilde oluyor.
Aynen. Kesinlikle.
Diğer soruya geçiyorum. En iyi yapabildiğiniz yemek hangisi?
Yemek yapmayı bilmiyorum falan. Şaka tabii ki. Kek pasta türlerini iyi yapıyorum. Bir de ya mükemmelim o konuda şeyde. Yaprak sarmasını üstüme tanımam yani. Benden iyi saran yoktur.
Evet, gerçekten ipince sarıyor. Benim sardıklarım şöyle <laughs> dolma gibi. Bir de benim en iyi yaptığım yemek İzmir köftesi. Gerçekten bayağı iyi yapıyorum ama bunu da özellikle karantina döneminde falan çok yaptım. Yani orada bayağı bir deneyim kazandım. Güzel yapıyorum yani.
Hı hı.
Evet, bu soru güzel bir soru. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdiniz?
Bu karar çok ani bir şekilde oldu. Şöyle, biz zaten YouTube hesabımızı karantina döneminde açmıştık. İzleyenler bilir. Döneminde biliyorsunuz birçok insan sosyal medya üzerinden bir şeyler paylaşmaya başladı. Ve biz de bunu hani konuşuyorduk kendi aramızda. Babam bize şey dedi. Hani siz açsanız sizinkisi daha ilgi çekici olabilir. Çünkü ikiziz.
Daha dikkat çeker hani.
Daha dikkat çekici olur dedi. Biz o an bir fikir yattı yani kafamıza. Biz de düşündük ki neden olmasın? Hani olmaması için bir engel yok diye düşündük ve o gün direkt YouTube hesabı açtık.
Hesabı açtık.
O gün bugün buradayız.
Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz. Hani destek oldunuz ki biz de bu işe devam ediyoruz.
Aynen, kesinlikle hepinize teşekkür ederiz.
Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum atmayı.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, diğer soruya geçeyim hemen. Ne zaman büyüdüğünüzü hissettiniz? Mesela hiçbir zaman büyüdüğümü hissetmedim falan.
Ben ne zaman büyüdüğümü hissettim dediğimde yani aklıma direkt o örnek geliyor benim. Çünkü onu yaşadığımda gerçekten dedim ki vay be büyümüşüm, hani kendim tek başıma bir şeyleri yapabiliyorum. Hani kendi yetkim var artık diye düşünmüştüm. Kendim tek başıma gidip banka hesabı açmışım kendi adıma. Kredi kartı. En son şey çok havalıydı. İşte imza atıyorsun, 18 yaşından büyüksün artık, senin bir yetkin var. Orada dedim ki tamam ben büyümüşüm yani. Tabii hayat bir tecrübe sonuçta, her şeyde, her yaşında, her anda büyüdüğünü hissediyor insan. Her şey tecrübe diyebiliriz.
Demek istiyorum hani üniversiteye gidiyorsun, arabaya biniyorsun mesela, yalnız biniyorsun, valizini almışsın, gidiyorsun. Yabancı bir şehirdesin, hiç kimseyi tanımıyorsun. Hani artık diyorsun ki ben tek başımayım, kendi ayaklarım üzerinde duracağım, bir şeyler yapmak zorundayım gibi düşünüyorsun. Hani o zaman büyüdüğümü hissetmiştim ben de.
Evet, sıradaki yeni sorumuz. Hangi üniversitede hangi bölümü okuyorsunuz?
Giresun Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyoruz. İkinci sınıfa geçtik şu an ve ikimiz de aynı sınıftayız, aynı bölüm okuyoruz, aynı yurttayız, aynı odadayız. Bunları da söyleyeyim çünkü sürekli merak edilen sorular arasında. Ya evet, aynı bölümü okuyoruz.
Ayrılmadık. Ayrılmayı istemedik. Öyle de devam ediyor.
Karakterleriniz çok mu zıt yoksa çok mu benzer? Bence zıt, yani yaşımız ilerledikçe kesinlikle zıtlaşmaya başladık. Hani küçükken daha kolay anlaşabiliyorduk. Şimdi daha çok böyle tartışma çıkabiliyor.
Evet, kesinlikle öyle. Ve şey ben mesela çok çabuk sinirleniyorum ama Damla daha sakin. Hani umursamayabiliyor ama ben direkt o an hani böyle patlıyorum çok fena. Ve bu konu hakkında bir şey okumuştum geçen gün internet üzerinde. Aynı evde büyüyen ikizler mi birbirine daha çok benzer karakter anlamında, yoksa İki farklı evde büyüyen ikizler mi birbirine benzer diye. Farklı evlerde büyüyen ikizler birbirine daha çok benzermiş karakter anlamında. Nedeni de şu, çünkü mesela biz ikimiz aynı evdeyiz. Hani diyorum ya ben çok yavaş bir insanım, Damla çok hızlı bir insan. Ama ben bu yavaş olmamı önemsemiyorum. Niye? Çünkü Damla hızlı mesela, hızlı hemen pratik o işi hallediyor nasıl olsa diye düşünerekten ben o yavaş olmaya devam ediyorum. Hatta belki daha tembelleşiyorum. Ama diğer ikizlerde, farklı büyüyen ikizlerde öyle bir sorun olmuyor. Mesela karakteri nasılsa aynı şekilde devam ediyor. Hani karakterine hiçbir şey engel olmuyor onun. Çünkü mesela kendisini bastırması gereken bir duygu yok. Atıyorum Damla kıskanç ama ben hani ben de kıskanç olursam hani kavga çıkabilir diye ben kıskançlık duygumu bastırıyorum mesela. O bastırmıyor ama diğer ikizlerde öyle bir durum olmadığı için karakterleri tıpatıp aynı oluyormuş. Çünkü kendi karakter özelliğini sonuna kadar yaşayabiliyormuş. Bu da böyle bir bilgilendirme olsun.
Güzelmiş.
Diğer soruya geçiyorum. Birbirinizin yerine sınava, derse girdiniz mi?
Hayır. Yani bu soru da gerçekten çok merak edilenler arasında sürekli söylüyorlar ama yapmadık.
Girmedik. Çünkü zaten girme ihtimalimiz yok. Üniversitede bile yine söyledik. Aynı sınıftayız. İlkokul, anaokul, ortaokul, lise, yani bugüne kadar geldiğimiz bütün eğitim hayatında sürekli aynı sınıftaydık.
Hiç ayrılmadığımız için yani hani öyle bir fırsat da yoktu.
Deneme şansımız olmadı. Evet, diğer soruya geçeyim. İkizlerle evlenmek ister miydiniz?
Nasip de varsa.
Nasip de varsa.
Böyle bir özel bir isteğim olmadı yani. Cidden Damla'nın dediği gibi nasip de varsa olur, olmazsa olmaz.
Yani nasip kısmet işleri yani bunlar hani illa da olur ya da budur diye bir şey diyemeyeceğim.
Ama annem istiyor diyor ikizleri evlenin işte ayrılmazsınız, ayrılmamızı istemedi. Buraya geçiyorum. YouTube için aileniz ve çevrenizdekiler nasıl tepki verdiler?
Şöyle diyeyim yani güzel tepkiler aldık. Herkes beğendi ve bu durum da zaten bizi mutlu etti. O yüzden hala buradayız ve devam ediyoruz. Ailemiz de olumlu karşıladı. Çevremizdeki insanlar da beğendi. Herkese ayrı ayrı teşekkür de ediyorum buradan.
Zaten bu fikri söylediğim gibi babam attı ortaya, biz de öyle devam ettirdik. Güzel tepkiler aldık. Herkese teşekkür ediyoruz. Diğer bir soruya geçiyorum. Karantina sürecinde herkes YouTube kanalı açtı. Bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şöyle diyeyim, biz de karantina döneminde açtık. Bu durum hakkında iyi ya da kötü bir şey de diyemem. Çünkü hani biz de o açanlar içindeyiz.
Ve bence iyi ki de açmışsınız yani.
Açmışsız yani. İyi ki de açmışsız. Yani
Evet, diğer soruları istersen sen oku.
fark etmez.
Birbirinizin yerine geçip o kişiymiş gibi davrandınız mı? Evet bak bunu yapıyoruz. Özellikle telefonlarda falan hani arıyor diyelim hani Yağmur falan ama ben Damla'yım. Hani hiç bozmadan Yağmur'muş gibi devam ettiğimiz zamanlar oluyor. Ya da mesela hani konuşuyorsun bir insanla hani yüz yüze. Hani işte Yağmur sen öyleydin böyleydin falan. Ben Damla'yım ama hani hiç bozuntuya vermeden devam ettiğim zamanlar oluyor. Çünkü şöyle hani mesela ben Damla'yım diyeceğim. Adam aa işte çok benziyorsunuz karşı falan. Hani buna gerek yok direkt. Yağmur Damla fark etmez diye.
Zaten ikimiz de aynıyız. Değişen bir şey olmayacak.
Aynen direkt devam ettiğimiz durumlar oluyor.
Aynen öyle. Bir de mesela şeyi anlatayım. Fırında temizlik yapıyordum. Abim de benim hakkımda söyleniyor diyor. İşte Yağmur da iyi temizlik yapmıyor mu gibi bir şeyler söylüyordu. Ben de tekrar tekrar söylüyorum. Ne Yağmur mu yapmıyor falan. Hani o beni Damla'ymış gibi zannediyor. Anlattı anlattı sonra ki ben Yağmur'dum bu arada. Dedi ki senin dedikodunu sana yapıyorum falan. Böyle o da bir garip hissetmişti ve komik olmuştu bizim için.
Şey de ben anlatayım. Yurttayız biz. İşte ailemizi arıyoruz falan. Ben aşırı duygusal. Annemle babamla ne zaman konuşsam direkt ağlıyorum. Telefonda şöyle alo diyorum, gözümden yaşlar akmaya başlıyor.
Şey var ya, baba.
Baba. Aynen işte alo diyorum, direkt gözümden yaşlar akmaya başlıyor.
Oh.
Şöyle ben telefonu Yağmur'a uzatıyorum, ben böyle ağlamaya devam ediyorum.
Sonra ben şey hani bir şey yokmuş gibi Damla'ymış gibi konuşuyorum konuşuyorum. En sonunda diyorum ki bu arada ben Yağmur, Damla ağlıyor haberiniz olsun. Sonra bu sefer şey diyorlar, Damla neden ağlıyorsun? Bir daha gidiyorum Damla'ya telefonu veriyorum falan oluyor.
Aynen telefon konuşurken falan bunları kullanıyoruz. YouTube'a bir süre video atmadınız. Nedeni nedir? O arada okulumuzun bize verdiği ödevler falan vardı hani finalde falan. Onlara odaklanmıştık. Onları yapmaya çalışıyorduk. Bir de herhalde o ara pek güzel bir içerik de bulamadık. O yüzden yoktuk yani.
Aynen güzel içerik bulamıyoruz. Bizden çekmemizi istediğiniz içerikler varsa altta yorum kısmında belirtebilirsiniz.
Aynen. Kim daha realist, kim daha Pollyanna?
Ben kesinlikle daha realistim. Olaylara olduğu gibi bakıyorum. Hani mesela o olay kötüyse kötü derim direkt. Veya iyiyse iyi derim. Hani kendi yorumumu katmama gerek yok. Ama Damla şey olayları daha hani olumlu düşünmeye çalışıyor.
Aynen. Daha genelde daha alttan almaya çalışıyorum. Hani bir sıkıntı çıkmasın, kimse üzülmesin. Tamam hani olmuştur, öyledir, affet, geçsin gibi. Ben daha böyle iyimser bakıyorum ama Yağmur direkt net bakıyor oluyor.
Aynen.
Aslında öyle olması iyi ama ne bileyim hani ben daha alttan alıyorum diyeyim.
Ama benim tavrım net. Bazen insanlar şey diyor, Yağmur neden bu kadar ciddisin, biraz gülümse, çok sertsin. Ama Damla için
Aynen. Ben genelde olayları hani böyle şakasına vuruyorum. Daha komik olsun, işte espri olsun falan böyleyim. Ama Yağmur gerçekten her zaman bana göre daha ciddi yani daha soğuk insanlara karşı. O yüzden beni daha çok sevin. Ben sizi daha şeyim, daha sevecenim ben. Onu sevmeyin, o kötü biri.
iyi peki. Öyle olsun. Yeni soruya geçiyorum. Sorumuz kim daha çabuk sinirlenir? Bu soruyu zaten önceki sorularda cevaplamış olduk. Ben daha çabuk sinirleniyorum.
Diğer bir sorumuz. Bir yere gitmen gerektiğinde benim yerime sen git deyip kardeşini yolladığın oluyor mu?
Evet, oluyor. Bunu yapıyoruz ya da hani mesela ben gitmek istemiyorum, orayı sevmiyorumdur falan. Hani bir şekilde Yağmur ikna edip gönderdiğim zamanlar oluyor. Ama Yağmur bana dese aynısını yapmam. İnat yani.
Evet.
O konuda inatsın gerçekten.
Damla bu konuda yani hainlik <laughs> yapıyor. Ben onun dediğini yapıyorum ama o benim dediğimi yapmıyor.
Aynen. Net yani. Bunu kabul ediyorum. Hani onun mesela ben bir şey diyorum, Yağmur yapıyor, hemen kabul ediyor. İyi canım. Ama o bana deyince ben yapmam. Yapmıyorum yani.
Bu saatten sonra ben de yapmıyorum. Kesinlikle. Tavrım net.
Bu videodan sonra artık küsüyoruz. Hiç kimse kimseyle bütün şeyini kesiyor, ilişkisini.
Diğer bir sorumuz. Kim daha sabırsız?
Ben.
Bu konuda evet, Damla sabırsız kesinlikle.
Ya çünkü hani hemen böyle oldu bittiye getirmeye çalışıyorum. Yani o yüzden bence sabırsızım.
Olabilir. Hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Artvin'de yaşıyoruz. Artvin merkez. İşte arkadan da görüldüğü gibi her taraf yeşillik, güzel doğa. Herkesi Artvin'e bekliyoruz bu arada. <laughs> Artvin merkez gelin. Yani gezebileceğiniz, görebileceğiniz birçok alan var.
Gelirseniz misafir ederiz. Ve son sorumuza geçiyorum. Bu son sorumuzda birlikte yapmaktan hoşlandığınız bir aktivite var mı? Varsa nedir?
Var. Yemek yemek.
Şey mesela benim en çok hoşuma giden, ben çay içmeyi çok seviyorum. Ve ben bu sevgimi de Damla'ya da aşıladım yani artık Damla da çay içmeyi seviyor. Şey yapıyoruz, yemekten sonra mutfakta kesinlikle çay ve çekirdek mükemmel oluyor.
Aynen.
Bu aktivite hiçbir şey değişmem diyebilirim.
Evet. Yaptığımız şeylerde hani mutluyuz, eğleniyoruz yani. Böyle.
Zaten sürekli birlikte olduğumuz için her şeyi birlikte yapıyoruz. Evet, burada sorularımızın sonuna geldik ve aynı zamanda videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Eğer buraya kadar videomuzu izlediyseniz teşekkür ederiz.
Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.